Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9. ünitenin kelimelerine bakıyor olacağız. İlk kelimemizle başlayalım. İlk kelimemiz depressed. Depressed kelimesi depresif, mutsuz, hüzünlü, çok iyi hissetmeyen anlamlarına geliyor. Yani mutsuz diyebiliriz. Contain, içermek. Mesela container nereden geliyor diye sorarsanız, container aslında buradaki contain'den geliyor. Contain fiili içermek demek. Container de nedir? Hani içine alan, o çöp deriz genelde container'a. İçine alan, o çöpleri biriktiren anlamında kullanılıyor. Container'ın buradan bir bağlantısı var. Determine, determinate sıfatını görmüştük biz. Neydi determinate? Kararlıydı. Kararlı demek olduğu için determinate hali, determine fiili belirlemek anlamına geliyor. Karar vermek, belirlemek şeklinde kullanabiliriz. Dördüncü kelimemize bakalım. Behave. Biz neyi görmüştük? Behavior'ı gördük, değil mi? Behave onun fiil hali, yani davranmak. As long as, as long as olduğu müddetçe demek. C diyoruz buna da. Explosive, bunu yine derste yazdığımız explode kelimesinden hatırlayabilirsiniz. Explode neydi? Patlamak ya da patlatmak. Explosive de bunun sıfat hali. Yani patlayıcı. Explosive. Mesela ne diyebiliriz? Explosive substance. Substance var sanırım burada. Onu da göreceğiz. Explosive substance. Substance neydi? Item'la aynı anlamdaydı. Item neydi? Madde demek, değil mi? Tamam. Devam edelim. Biology. Biyoloji zaten direkt Türkçe'ye de biyoloji şeklinde geçmiş. Bu yüzden A diyoruz. Discovery. Şimdi bu kelime önemli. Hatırlamıyorsanız not alın lütfen. Discover, keşfetmek. Discovery bu keşfin isim hali. Yani keşif diyoruz. Eğer burada Y olmasaydı, discover olsaydı fiil olurdu. Fiile dönüşürdü bu sefer kelime ve keşfetmek anlamında kullanılırdı. Ama burada Y gelmiş ve isimleşmiş. Fiilden isme dönüşüyor, yani keşif demek. Geography zaten söylerken de benzer bir anlam taşıyor diyebiliriz. Coğrafya demek. Burada century kelimesi önemli çünkü mesela 20. yüzyıl diyeceğiz. 20th century.
Şöyle yazalım. 20th century. Burada century'nin anlamını bilmediğiniz zaman şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Mesela size hangi sorunun cevabı yoktur dediği zaman zamanla alakalı bir bilgi verdiği için century, century'nin anlamını bilmediğinizde yanlış yapabiliyorsunuz. Century yüzyıl demek arkadaşlar. Explode biraz önce örnek vermiştim zaten. Patlamak ya da patlatmak, iki anlamı da var. Explosion da bu fiilin isim hali, yani patlama. Leaf, leaves. Şimdi normalde leaf yaprak demek. Tek başına yaprak demek istediğimizde leaf kelimesini kullanıyoruz. Ama S takısı alması gereken durumlarda, yani yapraklar demek istediğimizde buradaki F düşüyor. V geliyor onun yerine. Leaves'e dönüşüyor yani kelimemiz. Yapraklar demek istediğimizde yazılımı bu şekilde. Bu fark neden kaynaklanıyor? Düzensiz bir isim olduğu için, düzensiz bir kelime olduğu için çoğul eki olan S takısını aldığı zaman F, V'ye dönüşüyor. Leaf neymiş demek ki? Yaprak ya da leaves, yapraklar. Best selling yine derste yazdığımız güzel kelimelerden bir tanesi. Şimdi best neydi? En çok, en çok değil mi? En iyisi, en güzeli şeklinde çevirebiliriz. Sell neydi? Sell satmak. Yine bu ünitede önemli bir fiil. Sell satmak diyoruz. Şimdi best selling'in nasıl bir anlamı olabilir? En iyi satan, en güzel satan anlamında. Bunu nasıl çevirebiliriz? Tam çevirisi ne dersek çok satan anlamına geliyor. Çok satan, çok güzel satan, en iyi satan anlamında bir çeviri yapabiliriz. Best selling'e çok satan dedik. Advance ilerleme demek. Mesela oyunlarda olur, belki dikkatinizi çekmiştir. İşte başlangıç, beginner seviyesi, orta seviye ya da işte advanced seviye, çok ileri seviye şeklinde. Okey, devam edelim. Chemical substance. Chemical substance, chemical substance, chemical kimyasal demek. Substance da biraz önce söylemiştim zaten. Madde anlamına geliyor. Substance yerine ne kullanabiliriz başka? Item kullanabiliriz. İkisi de aynı anlamda. Item şu şekilde. Chemical substance kimyasal madde diyoruz. 16'yı atlamışım bu arada. Avicenna İbn Sina diye geçiyor arkadaşlar. İbn Sina'nın diğer bir ismi diyebiliriz. Devam edelim.
Chemistry zaten okunuşu da benziyor. Chemistry kimya demek. Invent yine önemli bir kelime. Invent direkt i ile başlıyor. İkisinde anlamı i ile başlıyor. Türkçesi de i ile başlıyor. İcat etmek. Yani Ceyhan diyor. Sadece icat değil. İcat etmek. Yani bu aslında ne? Verb. Aslında bu bir fiil. Bu yüzden icat etmek şeklinde kullanıyoruz. In turn. In turn sırayla demek. Development yine önemli bir kelime. Development yerine mesela başka ne kullanabiliriz? Development bu arada gelişme demek. Development tek başına fiil olarak düşündüğümüz zaman bunu develop şeklinde kullanabiliriz. Develop yani geliştirmek. Peki geliştirmek deyince bizim öğrendiğimiz kelimelerden başka hangisi geliyor aklınıza? Mesela improve. Improve da yine gelişmek, geliştirmek anlamlarında kullanılıyor ve bu ünitede çok sık çıkıyor karşımıza. İkisi de birbirine yerine sinonim diyebileceğimiz eş anlamlı kelimeler olarak kullanılabilirler. Development'a da gelişme diyoruz. Idea, idea fikir demek arkadaşlar. Blind, blind kör demek. Entertainment yine önemli bir kelime. Diğer ünitelerde de çıkabiliyor. Entertainment eğlence demek. Divide. Mesela direkt hücre bölünmesi diyemesek de divide'ın bölmek, bölünmek anlamları var. Divide to two. Mesela ikiye bölmek. Divide to two. İkiye bölmek şeklinde kullanabiliyoruz. 26. kelimemizden devam edelim. Ha, burada gösteriyormuş zaten, süper. Develop, improve. Ne demiştik? Biraz önce anlattım. Geliştirme. Şöyle daha düzgün çizelim. Develop, improve, geliştirmek dedik. Electricity, <coughs> elektrik demek. Awake. Awake yine önemli. Uyanık demek. Cell division. Biraz önce biz neyi gördük? Sell, şunu gördük değil mi? S ile yazılan. O neydi? Satmak demekti. Ama buradaki cell hücre olarak kullanılıyor. Division da divide'dan geliyor. Divide neydi? Bölmek. Bu isim hali. Self division ne olur o zaman? Hücre bölünmesi diyoruz. Devam edelim. Experience. Experience yine önemli bir kelime. Deneyim, tecrübe diyebiliyoruz experience için.
Especially. Şimdi special ne demek? Bu da yine oradan geliyor. Special deyince aklınıza ne geliyor? Özel demek değil mi special? Especially de bunun zarf hali, yani özellikle demek oluyor. Limb. Limb kol veya bacak demek. Yani bir uzuv anlamına geliyor limb. Achievement yine önemli bir kelime. Genelde şöyle kullanılıyor. Bu ünite bazında şöyle kullanılıyor diyebiliriz. Scientific, scientific achievement. Bu ikisini kalıp olarak düşünün. Scientific neydi? Bilimsel. Achievement da başarı. Genelde S takısıyla kullanıyor. Achievements, başarılar, bilimsel başarılar şeklinde karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Button, button, buton diye çevirebileceğimiz gibi tuş anlamına da geliyor arkadaşlar. Buton Türkçe'ye de geçti zaten. Buton şeklinde kullanıyoruz. Button tuş anlamına geliyor. Build. Build yine önemli bir kelime. Fiil olarak kullanılıyor. İnşa etmek anlamına geliyor. Ing aldığında da isimleştirdiğimiz için yapı, inşaat anlamlarına geliyor. Şu şekilde kullandığımız zaman yapı, inşaat anlamına geliyor. Advantages. Advantages zaten avantaj. Hani Türkçe'de de kullanıyoruz. Oradan aklınızda kalabilir. Disadvantages da başına dis geldiği zaman, dis olumsuzluk eki geldiği zaman dezavantaj yapıyor kelimeyi. Dezavantaj anlamına geliyor. Bu şekilde kullanımları mevcut. In addition. In addition ek olarak demek. Şimdi add neydi görmüştük zaten. In the kitchen ünitesinden hatırlayın. Add neydi? Eklemekti. Addition onun isim hali. In gelince başına ek olarak anlamına geliyor. Examine, muayene etmek, check up gibi düşünebilirsiniz bunu. Examine, muayene etmek anlamında. Archaeologist, bu sanırım yanlış yazılmış. Burada R olması gerekiyordu. Arkeolog anlamına geliyor. Life changing. Life hayat demek. Buradan yardım alabiliriz. Life changing hayat değiştiren, hayatınızı farklılaştıran anlamında kullanılıyor. Look for. Look for yine önemli bir kelime. Zaten search de yazmış. Tekrar eş anlamlı olarak. Search aramak demek. Look for da yine aramak anlamında kullanılıyor. Infection. Türkçesi yine benziyor İngilizcesine. Enfeksiyon şeklinde kullanıyoruz. Infection, enfeksiyon. Discover, keşfetmek, fiil şeklinde kullanıyor. Sonuna y geldiği zaman ne haline geliyordu? Keşif. Bucket. Bucket demek arkadaşlar. Lightning, lightning'e bakalım. Lightning Lightning'in şimşek, yıldırım anlamı var. Lightning bulb deseydi, lightning bulb, bulb'ın ampul anlamı var. Burada direkt bu kalıba ampul diyebiliriz. Bu şekilde kullanabilirdik. Ama bize sadece lightning dediği için lightning şimşek, yıldırım anlamına geliyor. Gravity yine bu ünitede çıkan önemli kelimelerden bir tanesi. Gravity yer çekimi demek. Nasıl kullanılıyor? The law of gravity. The law ya da laws. Laws kanunlar, kurallar demek. The laws of gravity. Yer çekiminin kanunları ya da yer çekimi kanunları, kuralları şeklinde çevirebiliriz. Depth, depth derinlik demek. Accident, accident kaza anlamına geliyor. Cause, sebep olmak. Description yine daha önceki ünitelerde görmüştük. Description da tarif demek gençler. Okey. 50 tane kelimenin anlamına baktık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler.